iki bin yirmi dört yılı En Başarılı Eğitim Kurumu ödülünü özel eğitim alanında sağladığı katkılar ve eğitimdeki başarılarıyla dikkat çeken, öğrencilerine kaliteli ve özel eğitim sunan, aynı zamanda öğrencilerin gelişimine odaklanan bir eğitim kurumu. Bu başarı ödülünü kurumu geliştiren ve eğitim alanında öncülük eden Sayın Mehmet Turan'ı alkışlarınızla sahneye davet ediyorum efendim.
Mehmet Turan alkışlarınızla geliyor. Çok teşekkürler. Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz efendim.
Buyurun.
Gündem Buca ailesine ve Gündem Ege ailesine çok teşekkür ediyorum bu etkinliklerinden dolayı.
Sıradaki.
E, Dilgem Eğitim Kurumları adına da çok mutluyuz. Bu güzel kardeşlerimize hizmet verme on dört yıldır devam ediyor. Herkese iyi akşamlar, teşekkürler.
Çok teşekkürler. Çok sağ olasınız.